Peki madde, antimaddeyi nasıl alt etti? Bu bilimin en büyük gizemlerinden biri. Kuramlardan birine göre antimadde daha az dayanıklı ve çok daha çabuk çürüyor. Bu da madde ve antimadde arasında ufak da olsa bir dengesizlik yaratıyor. Bu küçük dengesizlik sonucu madde antimaddeye üstün geliyor. Gerçek ne olursa olsun büyük patlamadan hemen sonra maddenin lehine sonuçlanan bir şey olduğu kesin.
And the whole battle stopped at that point.
O noktada savaş sona erdi ve geriye kalan az miktarda madde oldu.
And what was left was a very small amount of matter.
Bu az miktardaki madde de şu anda içinde yaşadığımız kainatı oluşturdu.
And it's that small amount of matter that makes the universe that we live in now.
Yani biz bu savaşın kanıtlarıyız.
That means that we're the leftovers of this battle.
Tüm bu olup bitenlerden geriye kalan tortularız.
We're the dregs. We're what's left when everybody else had finished.
Bu kalıntılar çevremizdeki her şeyi yaratmaya başlıyor. Altımızdaki topraktan en uzaktaki galaksilere kadar.